Ali ve Veli farklı boylardaki merdivenlerle yirmi dört metre yüksekliğe sahip bir duvarı boyayacaklardır. Merdivenleri birbirine paralel şekilde duvara dayayan Ali, küçük merdivenin yere değen kısmını duvardan beş metre uzağa, şurası beş metreymiş arkadaşlar. Büyük merdivenin yere değen kısmını ise duvardan on metre uzağa yerleştirmiştir. Burada on olacak, o zaman şu aradaki mesafede beş metre. Veli büyük merdiven duvarın en üst noktasında olduğu için duvarın üstünü boyayarak işe başlamıştır. Yukarıda verilenlere göre küçük merdivenin uzunluğu kaç metredir? Evet arkadaşlar, duvarın yüksekliği de yirmi dört metre ise, yani şurası yirmi dört metreymiş. Büyük üçgenin kenarları o zaman ne olur arkadaşlar? yirmi dörde on olur. Şu da büyük merdiven olur. Küçük merdiven büyük merdivene paralel olduğu için bu da küçük merdiven olur arkadaşlar. beş ve x diyelim buna da. Birbirine paralel oldukları için büyük üçgenle küçük üçgen birbirine benzerdir arkadaşlar. Benzer olduğuna göre büyük üçgen on ve yirmi dört ise küçük üçgende tam onun yarısı görünüyor. beşe on iki olur. Yani küçük üçgenin duvara değdiği noktanın yerden yüksekliği on iki metre. Şurası da beş metreydi. Dik üçgen. O halde burası da beş, on iki, on üç özel üçgendir arkadaşlar. Ya da Pisagor bağıntısıyla hemen hızlı bir şekilde bulabiliriz. Cevabımız C şıkkı olur.